Evet kardeşlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir inceleme yapacağız. Bir çizgi roman incelemesi, bir efsanenin incelemesini yapacağız. O da Yürüyen Ölüler. Evet arkadaşlar, namı değer efsanevi The Walking Dead dizisinin çıkmasına sebep olan onun yaratıcısı Robert Kirkman bu çizgi romanı bize sundu ve bu çizgi romandan yola çıkılarak o The Walking Dead dizisine ulaşmış ve izlemiş olduk arkadaşlar. İşte o diziyi bu çizgi romana borçluyuz. Buradan bir Robert Kirkman'a alkışlarınızı istiyorum arkadaşlar. Hemen ben de şimdi duruyorum ve alkışlıyorum. Yürüyen Ölüler benim, yani nasıl söyleyeyim size, ortaokulda ben yabancı dizi izlemeye başlamıştım. Tabii o zamanlardan ben yabancı dizi sektörüne girmiştim. 2008-2009 zamanları falan. Ve benim ilk böyle nasıl söyleyeyim size, buna fantastik mi denir, ne denir? Yani bilim kurgu denir. Bilim kurgu namında konusunda böyle izlediğim ilk dizi The Walking Dead dizisiydi. O yüzden benim için o dizinin yeri çok farklı, çok başka bir yeri var bende. O yüzden çizgi romanın da bende başka bir yeri var diyorum. Çünkü çizgi romanı bende şu an 3 cildi var bunun. Şöyle size göstereyim. Hemen elime alıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bende 3 cildi mevcut. Şimdi diğerleri niye yok diyeceksin diye soracaksınız bana. Sizi çok iyi anlıyorum. Hemen size cevabını vereyim gençler. Ben çizgi romanları toplamaya başladığım zaman 1, 2, 3'ü topladım. Ondan sonra 4.'yü hiçbir yerde bulamadım. Yani 4.'yü ne yaptıysam ne ettiysem bulamadım. Bir nadir kitapta denk gelmiştim. Orada şimdi pek güvenemedim. Ondan sonra öyle kaldı yani, araya kaynadı. Ondan sonra ben zaten mangalara atıldım. Çünkü çizgi romanlarda genelde gençler bir seriye başlıyorsunuz mesela. O serinin illaki bir 3-5 cildi eksik oluyor. Ondan sonra onlara ara babam ara, ara babam ara. Yani zaten bu ciltler bile pahalı. Bunlar mesela bunun etiket fiyatı 30 küsur lira herhalde. İnternette bunu 27 lira gibi 27 lira falan. Bakayım hemen. Aynen 27,5 gibi, 27,5 TL gibi bir fiyata bulabiliyorsunuz. Yani bu bile pahalı aslında. Ama olmayınca da 27,5 liralık mal 100 lira, 150 liraya kadar çıkabiliyor yani bu dediğim şeyler. Eksik ciltler. Öyle işte arkadaşlar. Her neyse şimdi konumuza geçelim. Ben buraya başları çok uzattım zaten, fiyatları da aslında hepsini söyledim, her şeyi söyledim ama ben baştan yine bir geçeyim, oralara belirginleştirelim. Hadi geçelim. Arkadaşlar mangamızın fiyatı <laughs> yanlış söyledim. Arkadaşlar çizgi romanımızın fiyatı 27,5 lira. İnternette 27,5 lira gibi bir civara bulabiliyorsunuz bunu. 30 lira, 27,5 lira gibi bir civara bulabiliyorsunuz. Etiket fiyatını tam olarak ben de bilmiyorum bunun. Etiket fiyatına bir bakmak istiyorum.
40 liraymış. Liste fiyatı 40 lira arkadaşlar. 39 lira yazıyor. 40 lira diyelim biz buna. Ama ben birinci cildi arkadaşlar nereye baktıysam bulamadım. Size bunun linkini koyacaktım ama hiçbir yerde bulamadım. Bir tek Nadir Kitap'ta buldum. Nadir Kitap'ta da bilmiyorum şimdi güvenilir mi orası. Hiç oradan bir alışveriş yapmadığım için de onu koymak istemiyorum şimdi buraya. Alışveriş yapanlarınız varsa oradan temin edebilirsiniz ilk cildi. Çünkü ilk cildini hiçbir yerde bulamadım arkadaşlar. Yani bitmiş her yerde. Yani şu an görmüş olduğunuz şu cilt çok değerli bir cilt herhalde. Öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Fiyatından bahsettik. Şimdi yazarımız arkadaşlar söylemiştim zaten başta. Robert Kirkman. Çizerimiz ise Tony Moore. Doğru mu söyledim bakayım? Aynen. Çizerimiz ise Tony Moore arkadaşlar. Sayfalar arkadaşlar kuşa kağıt. Şöyle sayfanın kalitesinden şimdi anlayacaksınız. Çekeyim bir tanesini. Şu sesi zaten bilirsiniz. Ne demek istediğimi anlarsınız. Zaten sayfalarda parlıyor şöyle. Işığı tuttum mu falan parlayabiliyor. Sayfalar kuşa kağıt dedik. Çizgi romanımızın boyutu ise 16'ya şöyle 24 boyutlarında. Çok güzel. Gayet okunabilecek bir boyutta. Rahat bir şekilde zaten. Çok kalın da değiller, çok ince de değiller. Çok güzeller. Tam kıvamındalar yani boyut olarak da öyle. 10 numara. Yayın evimiz arkadaşlar çizgi romanımızı basan yayın evi Marmara Çizgi. Şöyle göstereyim. Marmara Çizgi'ye baskı yapalım. Şu serinin eksik ciltlerini derhal çıkarmalarını isteyelim arkadaşlar. Çünkü çok sevilen bir seri yani. Bunu sevilen bir seri olduğunu şöyle de anlayabiliyoruz arkadaşlar. Hep bir sürü eksik cildi var. Demek ki alıp okunuyor yani. Demek ki alıp okunduğuna göre hep eksik ciltleri var. Yani bunları tekrardan bassanız biz de alsak bunları. Devam edemiyoruz bunlara. Basılmadığı için öyle kaldı. Bak ben de mesela istiyorum ama işte devam edemiyorum. Hep eksik ciltler var aralarda. Sıkışıyoruz. Bunu da buradan Marmara Çizgi'ye söyleyelim, belirtelim. Şimdi konusuna gelelim. Arkadaşlar konusunu zaten çoğu kişi biliyordur. Yani bu başlığı görüp de gelenlerin çoğu bunun konusunu biliyordur. Ama ben ufaktan size bir bahsedeyim hemen konusunu. Başrolümüz arkadaşlar şu görmüş olduğunuz arkadaş, adam, reis. Rick Grimes arkadaşlar. Rick Grimes bir polis memuru arkadaşlar. Görevdeyken bu vuruluyor. Ondan sonra bunu hastaneye kaldırıyorlar. Bu hastanede gözlerini açıyor. Hiç kimse yok, ses yok, bir şey yok böyle. Bu hastane odasında yatıyor, uyuyakalmış öyle. Ondan sonra kapıyı açıyor, bir çıkıyor dışarıya. Bir de ne görsün arkadaşlar? Hastane dağılmış böyle. Her yerde kanlar, manlar. Bir tane kapının önüne geliyor. Kapının önünde yazıyor. Lütfen açmayın, açmayın. Tehlike, melike bilmem ne falan bir şeyler yazıyor. Çok değişik bir güne uyanıyor orada. Ondan sonra hastaneden çıkıyor. Çok korkuyor tabii o sıra. Hastaneden bir çıkıyor. Dışarıya bir çıkıyor. Manzara leş. Yani onun yerinde orada olmak istemezdim arkadaşlar. Direkt kendimi öldürmek isterdim o manzara gördüğüm zaman. Her yerde böyle cesetler, mesetler, şehir yerle bir olmuş böyle. Şehrin ortasında helikopter, helikopter, böyle çok değişik değişik şeyler.
Anlayacağınız arkadaşlar, dünyayı bir hastalık kaplıyor ve insanlar zombiye dönüşüyor. Ama bu bildiğiniz böyle saçma sapan zombi filmlere benzemez. Öyle saçma değil yani. Çok güzel arkadaşlar. Size bu seriyi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü kesinlikle ama kesinlikle beğeneceğinize %100 eminim. Bakın %100 diyorum. Garanti veriyorum size. Bu seriyi mutlaka okumanızı öneriyorum. Ama tabii ciltlerini bulabilirsiniz. Çok güzel. Ben çok beğendim. Çizimleri zaten efsane. Çizimleri zaten size göstereceğim konuştuktan sonra. Yani çizimleri muhteşem arkadaşlar. Zaten dizisi de çizgi romana göre gidiyor diye biliyorum yani. Tam oraya emin değilim ondan ama öyle herhalde. Çünkü 1, 2, 3'ü okudum. Bunların hepsi zaten dizide oldu. Demek ki dizi çizgi romanlara göre gidiyor. Ama tabii ileriki sezonlarda saptırmadıysa, çizgi romandan sapmadıysa orasını bilemem. Saptıysa bilemem. Anlayacağınız The Walking Dead izleyenler, sevenler bunu kesinlikle okusun. Farklı bir çizgi roman arayan çizgi roman severler de, Marvel, DC'den sıkılanlar da bu seriye mutlaka adım atsın diyorum ve okusun diyorum. Çok güzel bir seri. Öneriyorum. Şimdi sizleri çizimleriyle baş başa bırakıyorum. Sonradan videomuzu kapatalım. Sizleri seviyorum.
Raspo Beats, Beats, Beats.
Evet arkadaşlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu sefer manga incelemesi yapmadık. Çizgi roman incelemesi yaptık. Bence çok güzel oldu. Ben gayet memnun kaldım. Çünkü bu seriyi tanıtmam lazımdı size. Benim çok sevdiğim bir seri ve okunmasını istediğim bir seri. İzlenmesini istediğim de bir seri aynı zamanda. Mutlaka izleyin ve okuyun. Öneriyorum sizlere. O zaman bunları söylediğime göre ben kaçıyorum arkadaşlar. Beni Instagram'dan, şurada görmüş olduğunuz Instagram adresini takip edin. Ve kendinize iyi bakın. Bu arada YouTube'dan da abone olun arkadaşlar. Abone olmadan çıkmayın. Kendinize iyi bakın.